Hepinize merhaba arkadaşlar, karşıda yine benim. Bugün arkadaşlar akciğer ve onun aşağısındaki küçük yeşil armut gibi olan şeyi, ya adını bilmiyorum. Onun şeylerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi şurada şunu seçelim hemen. Şimdi arkadaşlar, karaciğer ne işe yarıyor? Mesela buradan şey geldi. Böyle kötü bir şey. Hemen bunun şey kötü olan maddelerini şey yapıyor ve herhalde şuradan yolluyor. Ve o şeyleri herhalde parçalıyor kötü olan şeyler. Mesela kötü zehir gibi. Ama zehiri çok fazla öğütemez. Ve bu şey oluyor. Yani su içmezseniz taş doluyor biliyorsunuz. Ama bildiğimiz çakıl taşları gibi değil. Bir kere benim öğretmenimin şeyi olmuş, böyle olmuş. Böyle şişmiş, patlamak üzere. Ne olmuş söyleyeyim mi? Karaciğer şöyle gömmüş. Patlama diye gömmüş. Vallahi çok güzel olmuş. Şöyle gömmüş arkadaşlar. Böylece patlamasına izin vermedi ve sonra röntgene geçtiğinde şuradan hemen alındı. Ve burası şu an yok onunla arkadaşlar. En azından şey varmış, akciğer vallahi. Yani karaciğer varmış. Karaciğer olmasa şey olabilirdi. Ölebilirdi mesela. Şöyle ölebilirdi. Patlamaktan ölebilirdi. Onun şeyi patlamasından. Ve şu şekil alınmıştı. Şöyle şey yapayım, boyayayım. Artık şöyleydi yani. Buradaki o yeşil şey yoktu. Patlamak üzereydi. Delik açtık, patlamadı. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Ve alkol içtiğinizde böyle sirozlu olur. Bekleyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle olur. Ve bu normal. Bir de şöyle olur. Dur şunu sileyim. Şöyle.
Sildim. Şimdi arkadaşlar, bundan şu kadar falan alırsa bir şey olmaz. Yeniliyor muydu bilmiyorum ama herhalde şöyle yenileniyordu. Öyle hatırlıyordum arkadaşlar. Ama şu kadar falan alırsak ya ölebiliriz ya da eksiklikten başka birilerine bir şey olabilir. Yani şey verebilirler. Neydi? Böyle karaciğerlerinin parçalarını verebilirler ve değerlerine bir şey olabilir. Böyle arkadaşlar. Yani bir videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.